Yine aynı prezeleri yapmaktan sıkıldım. Elimizde video kalmadı. Birkaç parti çiğ köfte yoğuracağım. Sizin için daha oturacağız, onu editleyeceğiz, hazırlayacağız, yapacağız, yiyeceğiz. İşimiz uzundur ha. Hele gel, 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 gel. Sinekler de başımıza bela oldu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, evet. Biri diyor ya bu ne biçim çiğ köftedir. Biri diyor sen onu nasıl koyarsan. Biri diyor yok bilmem dolma içi eziliysen domates koysan. Ya kardeşim burası bir işletmedir. Bu isim dört aylık beş aylık değil. Tam otuz senelik bir işletme de burası. Herkesin bir tarifi var. La havlul ve la kuvvete illa billah aliyül azim. Bu bizim ek işimiz değil, tek işimizdir. Bakıyan bizim kelimeleri kullanmaya çok başlamışlar ha. İşte yok altı yüz elli çeşit baharat, yok bilmem nereden geli, yok oradan geli, yok buradan geli. Bırakmışsınız ha, bırakmışsınız bir şey kullana. Çiğ köftenin bütün malzemesi, bütün prezesi bu kadardır. İmo, keyfin nasıl? He? İyi sen? Aha. Aa, domates rendesi ya. Ümo kaç sefer çekmişsen doğruyu söyle.
on sekiz.
Yahu yalan atma, sana yeni makine getirdim. Bak on on ikiye düştü bak. Ay ay siz alışmışsınız böyle yalan atmaya. Siz alışmışsınız böyle bir şeyleri şişirip abartmaya. Hey, görmedim nereye gittiğini. İyi oldu. Hele gel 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 gel. Teze teze ha. Şekil olsun. Maksat görüntü güzel olsun. Hep diyorsunuz ya arkadakiler yiyor mu, arkadakiler bakıyor. Onlar yapılan yemeklere bakmıyor, bakmıyor. Onlar beni izliyorlar. Hele aç ağzını. Ay, ay sen bu ne halindir. Ay, ay, ay. Bitir, bitir, bitir. Çiğ köfte nasıl olmalı? Hele bir altta yaz hele.